Almanya Karadeniz Kültür Derneği Yönetim Kurulu ve üyeleri bir araya gelerek 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 107. Yıl dönümünü kutladı.
Çanakkale Zaferi'nin 107. Yıl dönümü sebebiyle yapılan etkinliğe Almanya Karadeniz Kültür Derneği Yönetim Kurulu ve üyeleri, Profesör Doktor Ramazan Gündü, Almanya Karadeniz Kültür Derneği'nin davetlisi olarak programa katılan, Ukrayna'da yaşayan fakat savaş sebebiyle Almanya'ya gelen Kırım Türk'ü Hanife Muzaffarova ve ailesi katıldı.
Derneğimiz için zaman ayırdınız, buraya geldiniz. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü burada sadece bir dernek için bir araya gelmiyoruz. Ya da yeni oluşan bir derneğe sadece bir katkı olsun diye burada bulunmuyoruz. Aynı zamanda sosyalleşiyoruz. Yeni insanlar, yeni dostluklar kuruyoruz. Bu dostlukları pekiştirdikçe derneğimiz de zamanla daha da büyüyecek. Bir Türkiye'den bir profesörümüz var aramızda, Ramazan hocamız. O da bir konuşma alacak. Ondan sonra Ukrayna'dan Kırımlı Türklerden bir ailemiz burada. Onları da dinleyeceğiz. Ukrayna'daki hayatı, Kırım'ı, Kırımlı Türkleri, orada nasıl yaşıyorlar? Genel olarak bazı sorularımız olacak. Onları da biraz terletmeye uğraşacağız tabii. Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil ve kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir.
Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini
tattığı yerdir.
Trablusgarp Savaşı, Afrika'da kaybettiğimiz toprakların en önemli muharebelerinin geçtiği Trablusgarp Savaşı'nda Balkanlarda hareket ordusunun önemli bir subay kaynağı olan bu hareket ordusunun komutanları hızla Trablusgarp'a, Bingazi'ye giderek oradaki gerilla savaşını yönetmek istediler. İşte onlardan biri ve en önemli figür olarak Arap aşiretlerini ve kabilelerini harekete geçirerek direnişi örgütleyen Mustafa Kemal'di.
Hanife Muzafarova. Ben Kırımlıyım, Kırım'dan geliyorum. Yanımda eşim ve iki tane erkek kardeşim var ve küçük bebeğim var.
Şöyle ki biz Kırım'da oturuyoruz normalde ama 2014 yılında Rus işgalinden sonra ben Kiev, yani Ukrayna başkentine göç etmeye ya da taşınmaya karar verdim. İşte mesela eczanede bir şey almak için savaşın ikinci gününde eşim birkaç saat şeyde duruyordu, sırada duruyordu. Çocuk için bir şey almak için. Dolayısıyla sonra işte ekmek alamayınca biz tabii ki de işler gerçekten karıştı dedik ve şöyle aslında bizim de büyük bir şansımız vardı. Bizim kendimiz arabamız yoktu. Eşimin abisi var, yanımızda oturuyor ve onun arabası var. Biz onlarla birlikte geldik. Ben Karadenizliyim. Batı Karadeniz Televizyon'dan Türkiye'ye selamımı yolluyorum.
Merhaba, ben Erkan Temizkanoğlu. Almanya Karadeniz Kültür Derneği olarak bugün yine önemli bir etkinliğe imza attık. Çanakkale Zaferi etkinliği kapsamında hem Türk insanının, Türk milletinin ruhu olan Çanakkale Zaferi'ni andık, hem de Ukrayna-Rusya Savaşı'ndan Almanya'ya sığınmış olan Kırımlı bir Türk aileyi bugün burada misafir ettik. Onları dinledik. Sorunlarını, Kırım'daki Türk insanının hayatını, neler, nasıl yaşadıklarını, buraya nasıl geldiklerini, savaş hakkında kısaca bilgiler aldık. Onları ağırlamaktan mutlu olduk. Ayrıca Batı Karadeniz Televizyonu'na da her seferinde bize destek oldukları için, bizlere zaman ayırdıkları için, bizim görüşlerimize yer verdikleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Yayın hayatlarında başarılar diliyoruz.